Başarılı olmak için temel prensipleri nelerdir? Birinci prensip bilinçtir. Çünkü tarih masal olarak yazılan bir bilim dalı değildir. Gerçek dışı bir bilim dalı değildir. Ve bugün coğrafya ilmini son asırda Avrupalılar, Batılılar bizden alarak geliştirmişlerdir. Yıllarca önce bu ülkede birileri çıktılar, anne babalara ve öğretmenlere dediler ki, tabii aslında yaklaşım onlara faydalı olmak içindi, samimiyet kurmak içindi. Ne dediler? Çocuklarınızla arkadaş olun dediler. Israrla bunu söylediler. Biz o günlerde dedik ki hayır, hayır, asla bu doğru değil. Öğretmen öğretmenliğini yapacak, anne anneliğini yapacak, baba babalığını yapacak, dayı dayılığını yapacak, amca amcalığını yapacak, arkadaş arkadaşlığını yapacak. Bu yanlış bir düşünce, yanlış bir tavsiye dedik. Çok şükür bu yanlıştan dönüldü. Artık diyorlar ki insanlar anne annelik rolünü oynayacak, baba babalık rolünü oynayacak, amca amcalık rolünü oynayacak, teyze teyzelik rolünü gerçekleştirecek, arkadaş da arkadaş gibi arkadaş olacak. Eğer biz çocuklarımıza veya yetişkinlere herkesin çocuklarımızla arkadaş olmasını tavsiye edersek, peki o çocuklarımızın etrafındaki amcaları, dayıları, öğretmenlerinin rollerini kim üstlenecek, nasıl üstlenecek? O rollerin çocuğun karakterine yansımasını, oluşturacağı etkiyi, müspet etkiyi kim ortaya koyacak ve yerleştirecek? Şimdi de yanlış yapılan başka bir şey var. Maalesef belki televizyon dizilerinde veya bir yerlerden öğrenerek şimdi anneler, babalar, dayılar, amcalar, teyzeler çocuklara şunu söylüyorlar. Mesela bir anne çocuğuna anneciğim diyor. Baba babacığım diyor. Dede dedeciğim diyor. Amca amcacığım diyor. Hala halacığım diyor. Kardeşim, sen o çocuğun halasısın. O çocuk sana hala diyecek. Sen yeğenim diyeceksin. Anne evladım diyecek. Yavrum diyecek. Güzelim diyecek. Bir tanem diyecek. Göz bebeğim diyecek. Ama anneciğim demeyecek. Baba evladım diyecek. Güzel oğlum, güzel kızım, değerli kızım, değerli oğlum diyecek. Amca da sevgili yeğenim diyecek. Biz çocuklarımıza o küçük yaşlarda kendilerine annelerin anneciğim demesi, babaların babacığım demesiyle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir, Türkçeyi katlediyoruz. İki, o çocuklarımıza küçük yaşta kendilerinin kaldıramayacağı sorumlulukları, annelik, babalık, amcalık, halalık, teyzelik sorumluluklarını farkında olmadan yüklüyoruz. Ve lütfen bu yanlıştan vazgeçelim ve çocuklarımıza onlara çocuk olarak muamele edelim, öyle davranalım ve onların bu gelişimi esnasında Türkçeyi doğru öğrenmelerine mani olmayalım, yanlışlara sebep vermeyelim.
Maalesef şu anda toplumumuzda hatırı sayılır önemli bir kesim var ki tüketim cinneti yaşıyor. Tüketim cinneti yaşayamayan, tüketememenin verdiği, yani bu imkana sahip olmayanların bir kısmı da tüketememenin cinnetini yaşıyor. Değerli dostlar, çocuklarınızın her istediğini yerine getirerek onları hayalsiz bırakmayın. Maalesef birçok imkana kavuşmamız sebebiyle şu anda biz yetişkinlerin birçoğu çok önemli bir hataya düşüyoruz. Çocuklarımızın bütün isteklerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Bilhassa oyuncak konusunda veya başka istekler konusunda. Birçok düşünür şu anda diyorlar ki lütfen psikologlar, sosyologlar, eğitim bilimcileri çocuklarınızın her istediğini yerine getirerek onları hayalsiz bırakmayın. Hayali olmayanın geleceği olmaz. Hayal kuramayan gelecekte başarıya ulaşması mümkün değildir. Eğer çocuklarınızı, çocuklarımızı, bu toplumun geleceği olan göz bebeğimiz, evlatlarımızı, en büyük zenginliğimiz olan evlatlarımızı gelecekte başarısız, huzursuz, mutsuz bırakmak istiyorsak, psikolojik sıkıntılarla artık kavuşamamanın verdiği stresle yaşamasını istiyorsak, ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk çeken bir insan olmasını istiyorsak ve zorluklarla mücadele edemeyen, her karşılaştığı problemde ipe un seren ve strese giren, yan çizen bireyler olmasını istiyorsak o zaman onların her istediğini yerine getirelim. Onlar bizim isteğimize uygun olarak artık belli yaşa geldikten sonra kendi ihtiyaçlarını karşılayamayan, başkaları tarafından ihtiyaçları karşılanan ve karşılanmadığı zaman da mutsuz olan ve dünyada hiçbir şeyin değerini bilmeyen bireyler olarak hayatına devam edecektir. Lütfen bu kötülüğü onlara ve kendimize ve çocuklarımıza, ülkemize yapmayalım.